Artı B x artı C şeklindeki ikinci dereceden denklemlerin grafiklerine parabol deniyor. Şekillerde parabolleri görüyoruz. A sıfırdan büyükse kollar yukarı doğru, A sıfırdan küçükse kollar aşağı doğru olacaktır. Bizim e, grafiklerimizde kollar yukarı doğru olduğuna göre A'nın sıfırdan büyük olduğunu diyebiliriz. Delta ile ilişkisini incelediğimizde birincisinde delta büyüktür sıfırdır. Baktığımızda x ekseni iki farklı noktada kesmiş. Yani iki farklı gerçek kökü vardır diyebiliriz. İkinci grafiğe baktığımızda delta küçüktür sıfırdır. Zaten x ekseni hiç kesmediğini görüyoruz. Gerçek kökü yoktur. Bu durumda kestiğini görüyoruz. Burada da delta eşittir sıfırdır. X eksenine teğet olarak geçmiş. Bu yüzden iki, iki birbirine eşit iki kökü var deriz. Buna da çakışık kök diyebiliriz.